yedi yıl önce şirket kurmuş biri olarak yaşadığım deneyimi bu videoda anlatıyorum. Şimdi kanalı takip edenler bilir, ben zaman zaman böyle kişisel videolarda paylaşıyorum. Teknoloji videolarımın dışında bu tarz böyle kişisel deneyim videolarımı da size aktarıyorum. İlkini iki bin yirmi bir yılında yaptığım bir şirket kurma ile ilgili video size paylaşmıştım. Daha sonra iki bin yirmi üç yılında ikinci bir video yayınladım. iki bin yirmi altı yılında da bu da üçüncü video olacak arkadaşlar. Aslında iki bin on dokuz yılında kurduğum şahıs şirketinin bugüne kadarki serüvenini birazcık size anlatmak istiyorum. Önceki videolarda bazı eleştirel yorumlar da almıştım. İşte insanları yanlış yönlendirme, şirket kurmak iyi bir şey değil, kötü bir şey, şudur budur falan diye çok yorum aldım. Haklı oldukları taraflar vardı ama haklı olmadıkları taraflar da vardı. Şimdi hepsini bu videoda tek tek anlatacağım size. Aslında önceki videolarda söylemiştim ama bir kez daha tekrar edeyim. Bir kere şirket kurmak şu gibi durumlarda mutlaka ve mutlaka yapmanız gereken bir şey. Eğer bir potansiyel müşteriniz varsa ve bu müşterilerle ticari olarak bir ilişkiye girecekseniz o zaman zaten şirket kurmanız gerekiyor. Yani bir işiniz yok, bir gücünüz yok, birilerine bir şey satacak, bir hizmet verecek bir durumunuz yoksa zaten şirket kurmanın bir mantığı da yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani şirket kurun derken ben şunu kastediyorum. Eğer böyle bir potansiyeliniz varsa kurun manasında bir yorum yapmak istemiştim. Belki orada bir yanlış anlaşılmalı bir durum olmuş olabilir. Bunun da altını çizmiş olayım. yedi yıllık bir deneyimle birlikte aslında öğrendiğim şeyleri de birazcık sizlerle de paylaşmak istiyorum. En önemli deneyimim şu oldu arkadaşlar. Şirket kurduğunuz zaman hani öyle dışarıdan göründüğü gibi bir iş değil bu arkadaşlar. Şirket sahibi olmak, tabiri caizse bu tabiri ben çok sevmiyorum ama patron olmak, yani kendi işinin sahibi olmak bir kere daha fazla çalışacağınız anlamına geliyor. Bir yerde çalıştığınızı düşünün maaşlı olarak. Siz altıda çıktıktan sonra oranın K D V'si, vergisi, işte ofis kirası ya da diğer detayları sizi ilgilendirmiyor. Kapıyı kapatıp çıkabiliyorsunuz. Ama oranın sahibi siz olduğunuz zaman bütün bu konulardan, detaylardan siz sorumlusunuz arkadaşlar. Eğer çalışanınız varsa çalışanlarla ilgili detayların hepsinden siz sorumlusunuz. Ayrıca vergiler, işte stopaj, kira, şudur budur gibi tüm detaylardan da yine şirketin sahibi olarak siz sorumlusunuz ve bunlara çözüm bulmak da sizin göreviniz arkadaşlar. Bunu baştan kabul etmeniz lazım. Evet, daha fazla para kazanılıyor mu kendi işinizi yaptığınız zaman? Mantıklı bir kurgu kurarsanız evet kazanılıyor ama sorumluluğunuz da, çalışma saatiniz de, çalışma süreleriniz de artıyor. Bunu da mutlaka ve mutlaka aklınızın bir köşesine koyun. Yani patron olmak bazılarının sandığı gibi kasada ne var oğlum getir bakayım şu paraları sayayım, bugün ne kadar kazandık çocuğum getir bakayım ver onu falan gibi böyle çok basit bir şekilde algılanacak bir konu değil. Bir sürü sorumluluğu var. Evet, o kasadaki parayı alıyorsunuz ama o paraların da bir bedeli var. O parayı almanın da bir bedeli var. O bedeli ödeyerek alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da altını çiziyorum ve bunu asla ve kata unutmayın arkadaşlar.
Bir diğer dikkat etmeniz gereken konu ise hesabınızda gördüğünüz her para sizin değil arkadaşlar. Bu çok büyük bir yanılgıdır. Ben de ilk yıllarımda o yanılgıyı çok yaşadım. Diyelim ki bugünün parasıyla hesabınıza yüz bin lira para geliyor. İşte bir iş yaptınız, onun karşılığında ödemesini aldınız. Sanmayın ki o yüz bin liranın tamamı sizin. Hayır, değil. Bunun K D V ödemesi olacaktır, vergi ödemesi olacaktır, masraflarınız olacaktır. Az önce bahsettiğim işte kiranız varsa kiradır, şudur budur. Bunları hepsini içine katmanız lazım ve o yüzden her hesabınıza yatan paranın tamamı sizin değil arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Bu en çok yanılgılardan bir tanesi. Her ay büyük paralar kazanmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ticaret dediğiniz şey bazen çok kazanıyorsunuz, bazen az kazanıyorsunuz. Bazen yüz liralık iş yapıyorsunuz, bazen on liralık iş yapıyorsunuz, bazen üç yüz liralık iş yapıyorsunuz, bazen iki yüz liralık iş yapıyorsunuz. Ortalamada bir geliriniz oluyor. Benim önerim gelirlerinizi yıllık hesaplayın ve ciro ile geliri birbirine karıştırmayın. Ciro nedir? Hesabınıza giren para. Ama gelir nedir? Masraflar çıktıktan sonra elinizde kalan para. İkisinin farklı olduğunu asla ve kat'a unutmayın. Bir diğer önemli detay ise Bağkur ödemeniz gerekiyor. Eğer bir yerde çalışmıyorsanız, yani başka bir yerde çalışıp bir şirket kurabilirsiniz. Bu arada birisi sizin yerinize sigortanızı ödüyor olabilir. Ya da emekliyseniz de Bağkur ödemiyorsunuz ama bu iki senaryonun dışında kaldığınız durumlarda Bağkur ödemeniz gerekiyor. O da iki bin yirmi altı yılı itibariyle dokuz bin sekiz yüz T L oldu arkadaşlar. Yani her ay dokuz bin sekiz yüz T L'lik bir Bağkur ödemesi yapmanız gerekiyor. Tabii az önce de bahsettiğim çeşitli vergileri vesaireleri de hesaba kattığınızda aslında standart olarak her ay ödemeniz gereken belli bir miktar para bulunuyor. Bunları da hesaba katmadan hani ben şirket kuracağım, şöyle uçacağım, böyle kaçacağım falan gibi sakın olaylara girmeyin. Bu masrafları bilmiyorsunuz. Sizin için ciddi sıkıntı olur. Bir diğer önemli konu ise İTO meselesi. İstanbul Ticaret Odası. Yani ben İTO olarak söylüyorum çünkü ben İstanbul'da yaşıyorum ve eğer bir şirket kurduysanız İTO'ya üye olmanız gerekiyor ama gerekmiyor da. Hangi şartlarda gerekmiyor? Şahıs şirketlerinde böyle bir zorunluluk yok. Ama limited veya anonim kurarsanız, ki benim kurduğum şirket şahıs şirketiydi, İTO'ya üye olma zorunluluğunuz yok arkadaşlar. Çok şükür yok. İTO'nun çünkü bir faydası yok. Muhtemelen İTO üyeleri vardır aramızda, bana kızacaklardır ama İTO üyesi olmayan ve mükellef olan arkadaşlar da beni çok iyi anlayacaktır. İTO'nun hiçbir faydası yok arkadaşlar. Ama böyle bazı durumlarda ve bazı küçük örneklerde işte ihracat yapıyorsanız vesaire oralarda çeşitli teşvikleri alma konusunda İTO yardımcı oluyor. Ama benim gibi şahıs şirketinde hiç gerek yok. Ha ben oldum. Olma sebebim farklıydı. E bir vize için gerekiyor gibi bir bilgi verdiler bana ama aslında ona da gerekmiyormuş. Mümkünse üye olmayın. Üye olmama ihtimaliniz olduğunu da biliyorum. Ben birkaç yıl üye olmamıştım. Sonra üç dört yıl sonra diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam üye oldum. Bir aidat veriyorsunuz yıllık, bence çok gereksiz bir para. Artı sizin gelirinizden de belli bir oranda alıyor İTO. Devletin koyduğu bir kanun bu. Ama söylediğim gibi şahıs şirketlerinde mecbur değil. Ama limited ve anonimde zaten kaçacak yeriniz yok. Onu da söylemiş olayım. İTO'yu da maliyet hesabına yazmayı unutmayın eğer limited ve anonim şirket kuracaksanız.
Şirket kuracaklara bir diğer önemli uyarım ise ki bu altı ya da yedi yıllık süreçte ben bunu çok iyi gördüm. İyi bir mali müşaviriniz olsun arkadaşlar. Şimdi bakın, ben mali müşavir değilim. Kendi yaşadığım deneyimi aktarıyorum. Bazen böyle sorularda soruyorsunuz. Şu işi yapacağım, hangi şirketi kurayım? Bu işi yapacağım, şirket kurmama gerek var mı falan. Arkadaşlar ben mali müşavir değilim. Bir de kanunlar çok çabuk değişiyor bu ülkede. Bu geçen yıl olan bir kanun bu yıl farklı uygulanabiliyor ya da tedavülden kalkabiliyor ya da olmayan bir kanun gelmiş oluyor. O yüzden bir mali müşavire danışın bunları. Ben bu konunun uzmanı değilim. Bunun altını bir kez daha çizeyim. Ama benim şahsi önerim iyi bir mali müşavir bulun ve sizi yönlendirmesine de izin verin. Yani sizi yönlendirebilecek bir mali müşavir olsun. Size fikir verecek, size yolunuzu çizecek. Bakın böyle böyle yaparsanız şöyle olur, şunu şöyle yaparsanız böyle olur diyecek bir mali müşavir bulun. Ben çok şükür iyi bir mali müşavirle çalışıyorum ve başımı sıkıştığı durumlarda da bana çok iyi şekilde yardım ettiler, sağ olsunlar. Şirket kurduktan sonra yaşadığım bir diğer tecrübe ise şu arkadaşlar. Evet, cesur olun. Yani risk alın, yani risk almaktan korkmayın. Ama bunu yaparken de böyle anlamsız riskler de almayın. Yani şöyle demeyin arkadaşlar, bakın bunu çok net söylüyorum. Ben bir iş yaparım, kurarım ya, bir para kazanırım, şirketi de kurayım ya ne olacak, öyle demeyin. Önce işi kurun, önce işi geliştirin, potansiyel müşterilerinizi bulun. Bir şey mi satacaksınız, birilerine bir hizmet mi vereceksiniz? Değişir tabii ki bunlar ama önce onları bulun ve bir sistematiğe oturtun, ondan sonra şirket kurun. Çünkü iş olmadan şirket kurmak bir manası olan bir şey değil. Şirket kurmak da öyle gözünüzde abartılacak bir şey de değil. Bir hafta on günde kurarsınız. Ama önemli olan potansiyelinizin olması. Risk alın. Ben hep onu söylüyorum. Risk alın ama körü köründe risk almayın. Ailenizin, kendinizin ya da etrafınızdakileri zor durumda bırakacak kadar büyük riskler almamanızı öneririm. Orada risk alma kişiden kişiye değişir. Kimisi için bin lira risktir, kimisi için bir milyon lira risktir. Ama o riskleri alırken iyi hesap kitap yapmanızı öneririm. Peki ben şirket kurduğum için mutlu muyum? Evet, mutluyum arkadaşlar. Ve bunu daha önce de söylemiştim ama bazı eleştiriler de gelmişti. İşte o bir sürü vergi var bilmem ne falan. Genelde şirket sahipleri yapıyor bu yorumları. Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum bunu. Diyelim ki bir milyon lira kazandığınız bir yerden bir para geldi. bir milyon lira parayı ya da bir milyon lira değil de mesela diyelim ki ayda yüz bin lira kazanıyorsunuz. Ayda yüz bin lira maaş aldığınızda siz ona daha fazla vergi veriyorsunuz aslında. Ha, sizin cebinizden çıkmıyor olabilir, işvereniniz veriyor olabilir vesaire ama bunu bir şirket olarak kazandığınız zaman daha az vergi veriyorsunuz. Bu iş böyledir. Bu üç yüz bin içinde böyledir, beş yüz bin içinde böyledir. Siz farkında olmadan çok fazla vergi veriyorsunuz. Eğer sabit bir çalışansanız şirketiniz olduğu zaman bu vergilerden bir kısmından en azından azade oluyorsunuz. Ha, çok vergi alınıyor mu? Alınıyor, doğrudur. Yani şirketiniz olduğu zaman da vergi alınıyor. Ama tabii ki şunu da unutmayın. Sabit bir maaş gibi olmuyor bir şirket sahibi olmak. Böyle böyle bir tabloya hazır olun. Her ay böyle yükselen bir çizgi olmayacak. Bunu söyleyeyim. Ama kendi işinizin patronu olacaksınız. Size iş buyuran kimse olmayacak. İstediğiniz zaman çalışma lüksü ki bu genelde çok bir uzun saatler oluyor bu arada, onu söyleyeyim. Hani bugün on birde kalkıp çalışmak istemedi canım.
Bugün işe gitmedim falan gibi bir şeyiniz genelde olmayabilir. Daha fazla çalışacaksınız ama en azından kendinize çalışmış olacaksınız. Bu da önemli bir artı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoda şirket kurmanın avantajlarını veya belki de bir açıdan baktığımızda dezavantajlarını, zorluklarını anlatmaya çalıştım. Elbette toz pembe bir dünya vaat etmiyorum. Şirket kurmak ya da bir şirketin sahibi olmak, tabir caizse amiyane tabirle patron olmak öyle dışarıdan göründüğü kadar basit ve kolay bir şey değil. Bir bedeli var. O bedeli ödemek isteyenler için kesinlikle önerebileceğim bir hareket olur. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum, maaşımı alayım, keyfime bakayım derseniz o da bir seçenek. Onu da eleştirmiyorum bu arada. Ama bu taraftaki durumun da nasıl olduğunu size net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Şirket kurma deneyimiyle ilgili sormak istediğiniz soru, yorum, görüş ve fikriniz varsa, yani ben öyle düşünmüyorum da diyebilirsiniz bu arada, benimle aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. Yorumlarda sorularınızı, fikirlerinizi, görüşlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Hepsini okuyorum, hepsini değerlendiriyorum arkadaşlar. Ben bu kadar uğraşırken sizden de küçük bir ricam var. Kanala abone olarak kanalın büyümesine destek olursanız çok sevinirim. Bugüne kadar çok destek olan arkadaşlar oldu aramızda. Eskaza bu videoyu karşınıza çıktı. Bir şey araştırırken bana denk geldiniz. Videomu da beğendiyseniz ve diğer videolarımı da beğeniyorsunuz. Bakın bence bu önemli. Hemen bir videoyu beğendiğinizde bana abone olun demiyorum. Diğer videolarımı da beğendiyseniz abone olarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok mutlu olurum. Ben zaten aboneyim, kanalı da biliyorum. Başka ne yapabilirim diyenler varsa sosyal medya hesaplarım var benim. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri de açıklamada yer alıyor. Oralardan da beni takip ederseniz harika olur. Farklı bir deneyim, farklı bir inceleme, farklı bir teknoloji, farklı bir videoda karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.